Rüyada asansörde kalmak ne anlama gelir? Rüya sahibinin çevresinde kötü insanlar olduğuna alamettir. Kişiye zarar vermek, üzmek, ayağına kaydırmak isteyen kimseler etrafında var demektir. Bu bir fırsat yakaladıkları anda rüyayı gören kişiye zarar vermek için birbirlerini kollayan insanlara işarettir. Bu insanlar iş hayatında sizi kıskanan, yerinizde olmak isteyen, başarılarınızı çekemeyen insanlar olabilir. Hayatın her evresinde karşımıza çıkan bu insanlar sadece iş değil, eğitim ve aile konusunda da sergiledikleri kıskanç davranışlar sonucunda kimi zaman zarar verici olabilirler. Asansörde kalmak kişinin başarısızlığa uğraması manasına da gelir. Kişi herhangi bir sebepten ötürü istediğini elde edemez ve başarısızlığa düşer. Rüyada asansörde kalmak ve kurtulmak kişinin kendi hataları sebebiyle ufak bir sıkıntılı dönem atlatacağını işarettir. Kişi kendi hatasıyla düştüğü bu durumda kendi çabalarıyla kurtulacak manasına gelir. Rüyada asansörde mahsur kalmak, rüya gören kişinin kafasının çok karmaşık olduğuna işarettir. Rüyada asansörde sıkışmak ise rüya gören kişinin yakın zamanda bir sıkıntıya düşeceğini işarettir. Rüyada asansörle inip çıkmak ise rüya sahibinin değişken bir karaktere sahip olduğuna alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.